Merhaba. Bugün kartı ben hazırladım. Böylesine ne varsa diye çekmiyorum. Çünkü bu gidişatla e, ne var ne yoksa yaşamlarımızda iyisiyle kötüsüyle e, bayağı güçlü olduğunu düşünüyorum ve senin her an pratiğin olabilir. Farkındalık. Tabii ki farkındalık üzerine birçok kişi her şekilde konuşabilir, değerlendirme yapabilir. Aynı zamanda bana göre, benim pratiğime göre nedir? Burnun ucunda farkındalık. Hayat üstündeki yükleri temizleyebilmen, gelişebilmen, mutlu olabilmen için gerekeni sana zaten veriyor. Düşmesiyle, kalkmasıyla, zorlanmasıyla, neşesiyle, sonsuz yüce bir zeka seninle. Bırak o ne yapıyor, bu ne diyor, gel sen nefesine. Ne değerli her nefesin. Burada kısaca senin alacağın farkındalık, dönüşümün, sevgin, hafifliğin, gücün burnunun ucunun dibinde. Bana bunu çok değerli beraber çalıştığım bir hocam söylediği zaman herhalde hazırdım. Böyle wow diye bir açılma oldu. Yani ne yapmaktaysan ona uyanabilirsen dönüşmektesin. Yani ille başkasının hayatındaki veya şuradaki bunu yaparsam o olacak gibi değil. Her şey içeriye doğru ya. Dolayısıyla bu inanılmaz zeka sana zaten kendinle buluşabilmen, sevginden akabilmen için gerekeni veriyor. Ya zorlanmasıyla ya acayip böyle neşesiyle ne varsa. Dolayısıyla gün içerisinde bak, çocuğunla mısın, işinde misin, e, yemekte misin, bir şey böyle homur homur söylenebiliyor musun? Ne var orada? Uyanabiliyor musun? Nefesini bulabiliyor musun? O görünün içerisinde ne var? Ne orada seni sıkıştırıyor? Ne yükseltiyor? Sonuçta hepsi tutunduğumuz kılıflar. Hı? Okey. Bunu böyle vuv diye bir sunmak istedim. Çünkü benim her daim pratiğim bu. Farkındalık adına yaşamımda her şey bana sunulmakta. Sana da sunulmakta mı? Bak bir bakalım. Teşekkür ediyorum.